Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler.
Usta müzisyen Zeki Çetin neden öldü? Haber Ajans kanalına hoş geldiniz. Türk sanat müziğinin usta isimlerinden Zeki Çetin, geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalandı. Entübe edilen usta sanatçıdan bugün kötü haber geldi. Zeki Çetin, koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetti. on yedi Kasım bin dokuz yüz kırk tarihinde Karabük'te dünyaya gelen Zeki Çetin, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Hafta Sonu gazetesinin Altın Ses yarışmasını kazanıp sanat dünyasına girmiştir. Sahne ve albüm çalışmaları yapan sanatçı, uzun yıllar işletmecilik yaparak ünlü isimleri sahneye de çıkarmıştır. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugünkü haberimiz buydu, bir sonraki videoda görüşmek üzere.